Hayırlı sabahlar, hayırlı sabahlar arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz? Allah'ımıza hamdolsun, bizler çok çok iyiyiz. Güne Bismillahirrahmanirrahim dedik, kalktık arkadaşlar. Bugün günlerden cuma. Cumanız mübarek olsun. Okuyacak olduğunuz Kur'an-ı Kerimler, yapacak olduğunuz duaları Rabbim kabul etsin inşallah. Hepimize hayırlı cumalarımız olsun arkadaşlar. Dualarınızı ben de katın arkadaşlar. Birazcık daha iyiyim bugün. Hamdolsun, Allah'ıma hamdolsun. Bugün sağlık ocağına gideceğiz arkadaşlar. Elif'le beraber gideceğiz. Komşumla. Allah nasip ederse ilaçlarım var, onları yazdıracağım. Birazcık işlerimiz var, onları yapacağız. Sağlık ocağına sap gideceğiz. Postaneye gideceğim. Ondan sonra arkadaşlar bir de yüz bir, şey yüz bire gideriz herhalde. Bakalım nerelere gideriz. Allah bize neler yaşatacak arkadaşlar. Güne bismillah dedik, kalktık işte. Şimdi kahvaltımı yapacağım. Evimi şöyle bir derleyip toplayacağım. Ondan sonra çıkacağız arkadaşlar, Allah nasip ederse. Oralarda görüşürüz arkadaşlar. Sizleri de gezdireceğim inşallah. Sağlık ocağımızı, yüz birimizi, postanemizi unutmazsam eğer sizleri de götüreceğim arkadaşlar. Bugünlük böyle arkadaşlar, işte kalktık. Bakalım Cenab-ı Allah bizlere neler yaşatacak. Hayırlı cumalarımız olsun. Görüşürüz ilerleyen saat dakikalarda inşallah. Söylemiştim sağlık ocağına yüz bire postane işlerimiz var diye gidiyoruz şimdi. Sağ olsun komşumla beraber gidiyoruz.
Selamünaleyküm.
Cumanız mübarek olsun diye arkadaşlar.
Hayırlı cumalar.
Şimdi gidiyoruz. Bu da güzel kızımız Ceren.
Merhaba.
Bizim buranın böyle dik bir yokuşu var.
Sağlık ocağına gidiyoruz önce.
Hı hı. İlk önce sağlık ocağı. Sonra Allah izin verirse yüz bir postane işlerimizi yapalım.
yüz birde bir bakalım neler gelmiş.
Evet.
Sen bizim ev A yüz bir dolu. Değil mi?
Evet. <laughs> Şurası karakolumuz arkadaşlar, jandarmamız. Burası jandarmamız. Şu camimiz, merkez camimiz. Biz burada Kur'an-ı Kerim öğrendik arkadaşımla beraber. Şöyle göstereyim sizlere. Merkez camimiz burası.
Bina yapmış.
Evet. Orası kız kursumuz olacak arkadaşlar. Yatılı kız kursumuz inşaat halinde yapılıydı. Yıkıldı, yenileniyor. Çok eskiydi. Tadilat gerekiyordu. Şimdi yeniliyorlar. Şöyle göstereyim. Şöyle. Şurası da merkez mezarlığımız arkadaşlar. Bir elhamınızı alırız. Şöyle, şurası da sağlık ocağımız. Şöyle. Yamaç. Yamaç. Bay bay der misin? Yamaç. Yamaç. Şşt. Yamaç bak bak. Yamaç. Bak. Yamaç. Yamaç. Sen çok çirkinsin ya. Al. Al. Ay tatlı yamaç bu arkadaşlar. Tatlı yamaç bu. Moral kaynağım bu benim. Arkadaşlar sağlık ocağının önünde bekliyorum. Arkadaşım benim işim bitti. Arkadaşım da doktorla görüşüyor. İğnesi var. İğnesini vurunacak. Ondan sonra sağ postaneye gideceğiz. Oradan da yüz bire gideriz. Oradan da evimize Allah izin verirse. Şimdi arkadaşım sağlık ocağının içinde, ben çıktım. Arkadaşımın bebişiyle. Biz dışarıda bekliyoruz. Benim işlerim tamam. Bitti benim işim. Arkadaşımın işi bitip gideceğiz inşallah. Şöyle. Bir ben de Yamaç'la beraber dışarıdayız arkadaşlar. Şöyle. Şuralarda göstereyim size. Karşı taraf söylemiştim biraz önce. Orası mezarlık arkadaşlar. Cuma'nın yüzü hürmet arkadaşlar. Dualarınızı alalım lütfen. Mezarlığımız. Şöyle göstereyim sizlere buraları da. Bir de böyle alayım dedim arkadaşlar. Şurası deniz. Burası sağlık ocağının arka tarafı. Hala bekliyoruz arkadaşım, bekliyorum arkadaşlar. Şöyle. Biz onun bebişiyle beraber burada anneyi bekliyoruz değil mi Yamaç? Anneyi bekliyoruz. Anne gelecek. Abla gelecek. Şimdi gideceğiz değil mi Yamaç? Sağlık ocağından çıktık arkadaşlar. Şimdi postanemiz kapandı. Ne yazık ki oraya gidemeyeceğiz. yüz bire gideceğiz. Bir de yüz birimizi gezdirelim. Bu arada yamacımız birazcık huysuzlandı. Yamacımız ağlıyor yiğidimiz. Size göstermiş olduğum, balkondan göstermiş olduğum ana yol burası arkadaşlar.
Şurada kermes var.
Evet, bugün kermes var. İstersen kermese de gidelim.
Bakar mısın?
Aha, kermes varmış arkadaşlar. Oraya da sapacağız. Eğer müsait olursa sizlere de çekeriz. Evet arkadaşlar, yüz birden çıktık. Alışverişimizi yaptık. Şimdi arkadaşımın eşini almaya gidiyoruz spor salonunda. İşlerimizi bitirdik elhamdülillah. Eşini alacağız. Sonra evimize Allah izin verirse. Hayırlı cumalarımız olsun. Bu arada selamımız okunuyor. Yamacım da böyle bana bakıyor. Uykusu geldi, uyuyacak. Çocuğum rezil oldu ya. Bir sağlık ocağı, bir eczane, bir yüz bir. Kuzum rezil oldu bugün. Şöyle arkadaşım da araba kullanıyor elhamdülillah. Bir maşallahınızı alırız arkadaşlar. Canım arkadaşım benim. Benim şoförüm, özel şoförüm. Şüf, şoför dedim mi hemen geliyor.
Her zaman.
Sağ olsun, Allah razı olsun.
Yani sana yapmayacağım da kime yapacağım?
Burada bir tanecik kızımız Canikom benim. Bebişim. Benim evime geldiği zaman arkadaşlar bu kızım benim küçücük bir şeydi. Elimizde büyüdü. Sıra yamaçta, yamacı büyüdüyoruz artık. Tatlışkolarım benim. Sizlere devamlı balkondan gösteriyorum ya. Orası arkadaşlar bu. Yolum, yolumuz yani. Ara yolumuz. Bu seraların olduğu yer. Şöyle demiştim sizlere, zeytinimiz meşhur. Buraları size hiç göstermemiştim. İnşallah e, bir de yürüyerek çekmek istiyorum. İnşallah o da olur bir gün. Biz geldik arkadaşlar. Bayağı bir oldu geleli. Birazcık dinlendim. Tabi dezenfektemizi olduk. Arkadaşım evinde. Ben de evime çıktım arkadaşlar. Eşi bugün izinli olduğu için sağ olsun onunla beraber yüz bir yaptık. Sağlık ocağımıza gittik, gördünüz. Oraları hallettik işlerimizi. Şimdi bir kahve içeyim dedim. Çok yorulduk. Kahve molası vereceğim. Ondan sonra sizlere aldıklarımı çekeceğim arkadaşlar. Küçük bir alışveriş yaptım yüz birden. İlla ki gidildiği zaman küçük az bir şey alınacak deniyor ama her şey alınıyor arkadaşlar. Eksik iş bitmiyor. Bu şekilde şöyle kahvem yine bol köpüklü. Bana afiyet olsun şimdilik. İlerleyen dakikalarda bakalım nerelerde buluşuruz arkadaşlar. Bugün de yemek olarak yüz birden şimdi göstereceğim sizlere. Döner almıştım. Döner yapmak istiyorum. Biraz biraz da yemeklerimden var. Birazcık da onu kavuracağım arkadaşlar. Bugün öyle geçiştireceğim. Allah bereket versin. Allah'ım olmayanlara da versin.
Birazcık Kur'an-ı Kerim okuyacağım arkadaşlar. Bugün cuma biliyorsunuz. Yasin okurum birazcık. Ondan sonra görüşürüz arkadaşlar tekrar. Arkadaşlar aldıklarımı göstereyim şöyle sizlere. Şu şekilde şöyle. Arkadaşlar geleli bir iki saat oldu. Ben bunları tezendekte yaptım. Tek tek yıkadım arkadaşlar. E, yıkanacak olanları yıkadım. Yıkanmayacak olanları işte sirkeli suyla iyice sildim arkadaşlar. Bu şekilde böyle tezgahımın üzerinde durduruyorum. Ben böyle yapıyorum arkadaşlar. Alışveriş yaptım bir iki saat bu şekilde tezendekte yapıp e, havalandırıp öyle yerleştiriyorum. Yumurta aldım arkadaşlar on beşli bili bilini şeyin. E, biz bunu çok seviyoruz arkadaşlar. Bu daha güzel oluyor. Şöyle demiştim sizlere e, şeye kermes varmış. Kermese gideceğiz diye. Kermese saptık. Kermesten aldım arkadaşlar. Bunu aldım. Şunu aldım sadece kermesten. Çok pahalıydı arkadaşlar bu arada kermes. Çok pahalıydı. Ondan pek bir şey almadık. Zaten fazla duramadık. Çocuk durmadı. Arkadaşımın çocuğunun uykusu geldi. Duramadık arkadaşlar. Sizi oralarda çekecektim ama olmadı. Çocuk çok rahatsız oldu. Şöyle e, Ankara makarnası aldım arkadaşlar. Şu şekilde iki tane makarna aldım. Şöyle bulgur aldım. Tadın bulgurunu aldım arkadaşlar. Şöyle bir küçük oğlum benim. Söylemiştim sizlere. Nereye gidersem gideyim çiğ köfte alırım ona. Şöyle çiğ köfte aldım küçük oğluma. Şöyle e, Rus salatası aldım arkadaşlar. Onu da oğlum çok seviyor. Şöyle bunu biz arkadaşlar bunu e, e, çocuklar şeyde çok seviyorlar, tosta. E, bunu tosta kullanıyorlar. Çocuklar kullanıyor. Biz to ben tost yemiyorum. E, böyle bu şekilde e, kavrulmuş şehriye kavr şehriyeli kavrulmuş bulgur aldım. Şöyle pasta yapacağım arkadaşlar. Şekerli kurabiye yapacağım. Onları da çekeceğim sizlere. Onun için aldım arkadaşlar bunu. Şöyle dört tane de top kek aldım. Şu şekilde. Şöyle bunlar yeni gelmiş herhalde. Ben yeni gördüm. Bakalım nasıl tatları. Denemek için dört tane aldım. Şöyle şehriye aldım arkadaşlar. Arpa şehriye söylemiştim. Sosis kedileri yapıyorum ben bunu arkadaşlar. Söylemiştim sizlere kedilerimiz var diye. Biraz önce de söylemiştim. Bunu kavuracağım arkadaşlar soğanla. Akşam yemeğimiz bu olacak. Biraz biraz da yemeklerimden var. Çok seviyorlar arkadaşlar bizimkiler böyle şey. Ben pek yemiyorum ama şöyle çayla kahveyle yemek için bundan aldım. Demiştim. Bunu aldım. So, sosis şey sucuk tost için çocuklar için. Arkadaşlar illaki çocuklar yiyor. Cips aldık. Cips aldım şöyle.
Şöyle ketçapımız bitmişti. Şöyle ketçap aldım. Ayran aldım. yüz birin ayranını. Arkadaşlar bir de ben devamlı e, şeyin e, A B C'nin yumuşatıcısını kullanıyordum. Şimdi Peros'unkunu aldım. Arkadaşlar kullanıyormuş. Oradakiler önerdiler bakalım. Bir de bundan aldım arkadaşlar. Yumuşatıcım bitmişti. Bir de yumuşatıcı aldım. E, alışverişim bu kadar arkadaşlar işte. Bu kadarlık alışverişim oldu. İlaçlarımı aldım eczaneden. Sağ olsun arkadaşımla beraber gittik. İlaçlarımızı aldık. Alışverişimizi yaptık. Çocuk çok huysuzlandı. O yüzden sizleri yüz biri de kermes yerinde çekemedim arkadaşlar. Tabii küçük olunca uykusu geldi. Rahatsızlandı biraz. Yani huysuzlaştı. Şöyle arkadaşlar burası işte tezendekte yaptım. Şimdi yerini yerleştireceğim. Bakalım nerede görüşürüz. Şöyle arkadaşlar. Bugünkü hava durumu da bu arkadaşlar. Çok güzel bir güneş var. Şöyle sizlere şöyle çekeyim arkadaşlar. Şöyle çok güzel güneşimiz. Şöyle arkadaşlar işlerimi bitirdim. Çamaşırlarımı serdim. Vazgeçtim arkadaşlar, yemek yapmayacağım bugün. Yemeklerim yeterli. Dünkü börülce yemeğimden var. Pirinç pilavım var. Biraz da havuç turp salatası yapacağım. Yeter arkadaşlar bugünlük. Şey yapacaktım. Tavuk döner yapacaktım. Vazgeçtim arkadaşlar onu da. Şimdilik yemeğim var bugün. Bugün de yemek yapmayayım dedim. Kendime bir mola verdim. Şöyle çay içiyorum arkadaşlar. Deniz eşliğinde çay içiyorum. İkindin çayı biliyorsunuz, söylemiştim sizlere. İkindin çaysız duramıyorum ben diye. Şöyle çekeyim sizlere. Çok güzel güneş var. Şöyle çamaşırlarımı da serdim arkadaşlar. Bugünkü işim bu kadarlık bitti. Hamdolsun. Birazcık daha iyiyim arkadaşlar bugün. Dünkü gibi değilim elhamdülillah. Hamdolsun. Çok çok sağ olun. Geçmiş olsun. Dilekleriniz için, yorumlarınız için çok teşekkür ederim arkadaşlar. İyiyim. Hamdolsun. Biraz daha iyi oldum. Toparlandım. Şöyle göstereyim sizlere. Arkadaşlar neredesiniz biliyor musunuz? Mutfak dolabımdasınız. Bardak koyduğum yerdesiniz. Bugün de bulaşıkları beraber atalım istedim. Bulaşıklarımı atacağım makineye arkadaşlar. Dünkü gibi. Şu şekilde böyle iyi olmadı açımız. Şu şekilde koyayım. Heh. Böyle daha güzel oldu, evet. Bulaşıklarımı atacağım arkadaşlar makineye. Aynı işler. Hamdolsun bugün birazcık daha iyiyim arkadaşlar. Allah'ıma hamdolsun ama hiçbir iş yapmadım. Sadece bir sağlık ocağına gittim.
İlaçlarımı yazdırdım arkadaşlar. Gördünüz zaten. Başka da bir iş yapmadım. Eve geldim. Yemeklerimden de vardı zaten. Yemeklerimizi yedik. Allah bin bereket versin. Karnımızı doyurduk arkadaşlar. Şimdi çay faslına geçmeden bulaşıkları bir halledeyim istedim. Bulaşıklarımı da makineye koyup çay hazırlayacağım arkadaşlar. Çay hazırlığına geçeceğiz. Ondan sonra namazlarımızı kılacağız arkadaşlar. Namazlarımızı kılarız. Allah kabul etsin inşallah. Herkesin namazını, namazlarımızı kılacağız. Ondan sonra arkadaşlar herkes dinlenmeye çekilecek. Bugünlük de, bugünümüz de böyle geçti arkadaşlar. Allah'ım herkese sağlık, sıhhat, huzur versin. Abone olup yorum yapmayı lütfen unutmayın. Kendinize iyi bakın. Yarın görüşmek ümidiyle. Hoşça kalın arkadaşlar.